Gel kızım Buse. Dosyalar... Ah, burada bak dosyalar.
Sizinle çalışacağım için çok mutluyum Cengiz Bey. Beni kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Aramıza hoş geldin kızım. Bak dosyamız bu. Gel şimdi ben sana detayları anlatayım.
Allah kahretsin. Cengiz amca siz... Ben sizi dışarıda sanıyordum.
Ben döndüm kızım. Buse kızıma ne yapacağını anlatıyordum.
Ben rahatsız etmeyeyim, çıkayım.
Yo yo, çıkmana gerek yok. Sen Buse'ye yardımcı olursun.
Tabii olurum.
Sen iyi misin kızım?
İyiyim Cengiz amcacığım.
Bizim oğlan bir şey yapmadı değil mi? Seni üzmedi.
Yok, Tarık hiç beni üzer mi?
Hele bir üzsün, ben gösteririm onu. Hadi size kolay gelsin.
Teşekkürler. Ne bu halin? Ateş topu gibi geziyorsun ortada.
O Sıla denen kız Tarık'a hayran ya. Ay resmen hayran.
Meltem ne olacaktı başka? Köyünden yeni çıkmış bir kız. Tarık gibi bir adam çıkıyor karşısına. Okutuyor, ev tutuyor. Ne zaman ihtiyacı olsa yanında. Kahraman gibi bir şey yani. Tabii ki hayran olacak.
Kül kedisi masalı yani, öyle mi?
Aynen. Tarık onun için beyaz atlı prens.
Ama öyle kolay değil o prens hayalini kurmak. Ben ona o hayali yedirtirim. Yediririz değil mi Buse?